Merhaba arkadaşlarım. Ee, bugün otuz Temmuz iki bin yirmi beş. Ee, Rusya e, Federasyonu'na e, bağlı Kamçatka Yarımadası açıklarında e, okyanus tabanında e, sekiz nokta sekiz büyüklüğünde bir e, deprem meydana geldi. Tabii ki okyanus tabanlarında hem de e, bu kadar e, büyük bir deprem olursa tabii bu e, çok büyük tsunamileri beraberinde e, getirir. Gerçekten de e, Kamçatka'ya boyu e, beş metreye yaklaşan efendim tsunami e, dalgaları e, ulaştı. Aynı şekilde daha e, küçük olmak üzere e, Japonya e, kıyılarına ve e, karşı kıyıdaki efendim e, Amerika e, kıtası e, kıyılarına da efendim bu e, tsunamiler ulaşmış durumda. Mesela e, verilen e, bilgilere göre Amerika Birleşik Devletleri'nin Kaliforniya kıyılarında efendim e, yarım metre, biraz daha e, kuzeyde e, tsunami dalgalarının yüksekliğinin e, bir, bir buçuk metreye ulaştığı ifade edilmekte. Tabii bunun e, e, mal kayıplarına yol e, açacağı e, aşikardır. Fakat henüz bir e, can kaybı bildirilmemiştir. Çünkü arkadaşlar e, Kamçatka çok büyük bir e, saha olmasına rağmen tabii ki e, nüfusu e, az olan e, bir e, bölgedir. E, can kayıplarının az e, olmasında aritmetik nüfus yoğunluğunun, nüfus sayısının e, düşük olmasının, dolayısıyla yapılaşmanın sınırlı olmasının etkili olduğunu ifade edebiliriz. Şimdi gelelim bu depremin tektonik izahına. Değerli arkadaşlarım, size pek çok kez ifade ettiğim gibi kırık hatları, yani fay hatları, yani bir başka ifadeyle tektonik depremleri oluşturan sistemler üç ana gruba ayrılmakta. İşte eğim atımlı faylar. Burada bir levha ya da onun bir bölümü kırılıyor. Çeşitli parçalara ayrılıyor. Bu parçaların bir bölümü manto e, üzerinde yükseliyor. Bir bölümü e, aşağıya doğru e, kırılıp çöküyor. E, ve yükselen kısımlara horst, alçalan kısımlara graben adı verilmekte. Tabii artık burası oynak, hareketli bir sahadır. Dolayısıyla bu parçalar efendim eğim yönünde, yani dikey yönlü olarak hareket ettiğinde bu sahada depremler e, meydana gelecektir. Batı Anadolu, yani Ege bölgesi e, fayları buna örnek olarak verilebilir. Efendim e, bir de doğrultu e, atımlı e, faylar var. Burada levhalar bu sefer yatay olarak birbirine göre yer değiştirmektedir. Yani e, biri e, batıya, biri e, doğuya ya da biri kuzeye, biri güneye e, doğru hareket etmektedir. Ve tabii bu da e, yine depremlere yol açmaktadır. Mesela bizim Kuzey Anadolu, Doğu Anadolu fayları ya da Amerika Birleşik Devletleri'ndeki San Andreas fayı buna örnek olarak verilebilir. Ve geliyoruz bugünkü efendim depremin meydana e, geldiği yerdeki yerdeki e, sistemin e, efendim izahına. Değerli arkadaşlarım, burada bir karasal e, levha var bu sefer. Efendim bir okyanusal levha var. Okyanusal tabii altta manto. Bunların hepsinin e, altında da manto var. Bu levhaların altında da manto var. Bu levhaların altında da manto var. Dolayısıyla altta manto var. Efendim e, bu okyanusal levha karasal levhanın altına doğru dalıyor. Ve bu hareketin neticesinde işte bu çevrede çok çok büyük depremler meydana geliyor değerli arkadaşlarım. Şimdi e, bu tektonik, bu sistemlerin oluşturduğu tektonik depremleri büyüklük bakımından e, sıralarsak en büyük depremler burada e, meydana gelir. İşte mesela e, efendim e, Japonya'daki tsunami e, felaketine e, iki bin on birde e, e, yol açan deprem e, dokuz büyüklüğünde. Mesela hemen komşusu olan işte bugünkü e, Kamçatka e, e, bölgesindeki depremse efendim sekiz nokta sekiz, neredeyse hemen hemen aynı büyüklük. Bu alana dalma batma e, zonu, e, subduction zone e, adı da verilir. Buralarda bu dalmanın olduğu yerde derin deniz çukurları vardır. Yani tam da depremin olduğu yer işte burasıdır. İşte e, değerli arkadaşlarım, e, Pasifik e, levhasının Avrasya levhası altına doğru daldı ve derin deniz çukurlarının olduğu yer burada görülüyor. Mesela Pasifik levhası e, karşı kıyıda şurada bulunan Nazca ve Güney Amerika levhasının altına doğru dalar. E, ve e, burada da yine bakın derin deniz çukurları var. Bu sistem kuzeye doğru devam eder. Yani dolayısıyla değerli arkadaşlarım, Pasifik Okyanusu e, çevresi bir deprem alanıdır. E, efendim, e, dalma, e, batma e, zonu ve oluşturduğu e, kırıkların e, efendim çevrelediği bir okyanustur burası. Bu kırıklar boyunca işte e, hareket, dalma batma hareketi e, sonucunda hem e, depremler hem de bu kırıklar e, boyunca işte o hareketin e, efendim oluşturduğu faylar, kırıklar e, boyunca e, mantodan yukarıya e, doğru çıkan magmatik malzeme e, efendim bu buralar, bu çevrelerde volkanizmanın da ortaya çıkmasına yol açar. Zaten efendim Pasifik e, Okyanusu e, çevresi tamamen, yani Kamçatka'dan e, tutun bu kıyıda efendim Endonezya ve Yeni Zelanda'ya kadar, karşı kıyıda Kanada'dan efendim Şili'ye kadar pek çok volkanın olduğu bir sahadır. Tabii ki e, jeotermal e, kaynaklardan da söz edilebilir. Tabii ki okyanusal levhanın üzerinde efendim okyanus suları var. İşte kara, işte okyanus. Tabii buradaki e, efendim bu derin deniz çukuru e, sahasında ki e, harekete, yani okyanusal levhanın e, karasal levha altına dalmasıyla E, oluşan hareketin neticesinde ortaya çıkan çok büyük depremler. İşte mesela arkadaşlar Şili'de tarihi bir deprem vardır. Yani e, bunun e, büyüklüğü efendim onun üzerine çıkmıştır. Richter e, ölçeğine göre onun üzerine e, çıkmıştır büyüklük. E, tabii e, ne yapacaktır? E, bu büyük depreme bağlı olarak okyanus suları da tsunami oluşturacak e, ve karaya doğru bu tsunami e, dalgaları işte bugün olduğu gibi ya da iki bin on bir yılında efendim e, Japonya e, kıyılarında olduğu gibi e, efendim tsunamilere yol açacaktır. Tabii ki gördüğünüz üzere e, depremler e, diğer bazı ekstrem olayları da tetiklemekte. Mesela ya da felaketleri e, beşer ile ilgili e, unsurlardan kaynaklanan e, bir takım felaketleri de tetiklemekte. Doğal felaketler, işte tsunami meydana geliyor. E, toprak e, kaymaları e, meydana geliyor. Ya da e, beşerle ilgili e, olarak işte yangınlar, e, iki bin on bir e, Japonya tsunamisinde olduğu üzere nükleer e, santrallerde sızıntılar ortaya çıkabiliyor. Bakın e, değerli arkadaşlarım, e, bu çizgi deprem ve volkanizma alanlarını e, göstermekte. Yani faylar, onun üzerinde e, efendim volkanizma ve e, depremleri göstermekte. Bakın gerçekten de e, Pasifik e, Okyanusu çevresi efendim e, çepeçevre sarılmıştır. Efendim onun için buraya ateş çemberi adı verilmektedir. Demin e, Pasifik levhasının e, Avrasya levhası altına daldığını söylemiştim. Yani Büyük Okyanus e, e, levhasının e, Avrasya levhası altına daldığını söylemiştim. E, bakın değerli arkadaşlarım, e, Pasifik levhası geliyor. Hareket nereye doğru? Avrasya levhasını altına doğru. Aynı şey e, güney içinde geçerli.
Ya da e, efendim e, bütün bu hat boyunca bunu görmek mümkün. Geçin e, karşı kıyıya, orada da e, yine e, bunu görebilirsiniz. Bakın e, işte e, Büyük Okyanus levhası, e, efendim e, onun komşusu olan e, Nazca levhası, Güney Amerika e, levhasının altına e, doğru dalmakta. Arkadaşlar bu e, dalma batma e, zonu e, ve onunla ilgili yapmış olduğumuz açıklamalar, daha önce yine bununla ilgili bilgi vermiştim ama e, tekrar ederek konuyu kapatalım. E, bizim e, Güneybatı Anadolu açıklarında, e, Girit e, çevresinde de vardır. Burada da Afrika levhası, e, Anadolu ve Avrasya levhalarının altına doğru dalmaktadır. Yani ve buralarda da yine tarihte büyük depremler meydana gelmiştir. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar dilerim.